Türkiye genelinde tefecilik ve dolandırıcılık suçlarına yönelik elli sekiz ilde eş zamanlı yürütülen Kuyu yirmi sekiz operasyonlarında, Karabük'te gözaltına alınan altı şüpheliden dördü tutuklandı. Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde tefecilik ve dolandırıcılık suçlarını işlediği belirlenen şüphelilerin yakalanması için elli sekiz ilde Kuyu yirmi sekiz operasyonları düzenlendi. Operasyon kapsamında, Karabük'te il merkezinde altı şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Çok sayıda banka dekontu, senetler ve hesap hareketleri ele geçirildi. Ki şüpheli işlemlerinin ardından serbest bırakıldı. Adliyeye sevk edilen dört şüpheli ise çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.